Herkese selam. Bugün videoma günlük rutinimle başlamak istedim. Yüz temizleme jeliyle başladım. İki tane detoks maske kullandım. Yeşil maskenin kurumasını bekliyorsunuz. Burada Kerem geldi. Salatalık özlü bir jel kullanıyorum. En sevdiğim kısma geldik. Yüz yıkama köpüğü. Kardeşim de bu köpüğü çok beğendiği için o da kullandı. Ve son adımım tonik arkadaşlar. Yağlı ciltler özellikle kullanabilir. Ben gösterdiğim yağlar ise saçların sağlıklı uzamasını sağlıyor. Bu yağları görüyoruz. Çam terebentin yağı, tatlı badem yağı, argan yağı her yerde bulabilirsiniz. Bunlara birazcık da Hindistan cevizi yağı ekliyoruz ve duşa girmeden önce kafamıza bir saat boyunca yaklaşık bekletiyoruz. Sonra duruluyoruz. Ve sonucu görüyorsunuz arkadaşlar. Sonuç gerçekten muhteşem. Elektriklenme yapmaması için sprey sıkıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bu videomda e, buraya kadar olan kısımda e, telefona karşı konuşmadım. Dış ses olarak et, ekledim sesimi videoma.
Yani aslında
Videoma kısa bir ekleme yapmak istedim.
kullandığım.
Kullandığım e, ürünleri göstermek istedim. Şöyle makyaj organizerimi göstermekle başlıyorum arkadaşlar. Bir burada var. Burada sık kullandıklarım. Burada da ihtiyacım olduğunda kullandığım malzemeler. Tabii burada sadece makyaj yok. Burada e, dizdiğim küpelerim var. Burada da e, manikür için kullandığım törpü. Bunlar var. Buna genellikle manikürümü bitirdikten sonra tırnağımın üstüne ve tırnak etlerime doğru yayıyorum. E, çok iyi geliyor, besliyor. Tırnağımın uzamasını ve kırılmamasını sağlıyor. Makyajlardan önce kullanılan nem bombası var. Ama e, genellikle yağlı bir cilde sahibim. Yani akneye müsait bir yapıda e, yüzüm var maalesef. O yüzden bunu sadece kuru yerlerime sürüyorum. Buradaki çekmecemde e, kaş alma setim var. Buradaki çekmecemde ise e, kullanmadığım kolyem var. Burada ise e, yaz ayı için aldığım bileklik ve halhallar duruyor. Bunları saklıyorum. Burada böyle bir var. Yine burada var. Bu halhal oluyor. Çok beğenmiştim gerçekten. Deniz kabuklu olması özellikle e, en beğendiğim kısmı oldu. Bu da zincir.
Bu da Hal Hal diye geçiyor. Şu anda göstereceğim paletin de aslında benim makyaj çantamda olması gerekiyor. Ama organizerimin üstünde çünkü çok büyük ve sığmıyor makyaj çantama. Böyle gösterirsem kahverenginin açıktan koyuya renklerini görüyorsunuz. Bunlar kontür yapmak için kullanılıyor. Akneye yönelik ciltlerde fondöten kullanmadan önce veya B B krem kullanmadan önce arkadaşlar bebe mavisi ve lilayı e, sivilcelerinizin üstüne, aknenizin üstüne bu şekilde kullandığınız zaman gerçekten cildiniz daha fazla pürüzsüz oluyor ve e, akneler gerçekten çok daha iyi saklanıyor. Arkadaşlar makyaj organizerimdeki kullandığım malzemelerin hepsi bu kadardı. Şimdi küçük olana geçeceğiz ve yani daha sık kullandığım malzemelere geçeceğiz. Bu malzemeleri gösterirken bir yandan da yüzüme makyaj uygulaması yapıyorum. Makyaja başlamadan önce şöyle saçlarımı yandan sıkıca tekrardan bir gerdim. Ne kadar buradan ufak ufak bebek saçlarım çıksa da. Ee, makyaja başlıyorum. Şimdi nem bombası kullanacağım. Bunu yüzümün her tarafına kullanmayacağım asla. Çünkü benim yüzüm e, karma. E, yani bir tarafı, özellikle T bölgem çok kuru. Diğer bölgelerim yağlı. Bu yüzden de T bölgemi kullanmadan e, nemi uygulayacağım. Nem uyguladım arkadaşlar. Yeterince kullandığımı düşünüyorum. Çünkü hemen yüzüm kızarmaya başladı. Benim e, cildim gerçekten çok hassas. Özellikle yüzüm çok hassas. Görüyorsunuz zaten akneye meyilli bir yüzüm, yüze sahibim. E, şimdi yüzümü nemlendirdikten sonra şöyle bir kaş kalemim vardı. Kalem, kaş kalemi diyelim buna. Kaş fırçam vardı. Ben bunu eğdim, büktüm. Çünkü e, kaşlarımın canlı durmasını daha çok seviyorum. Kaşlarımı kaldırmayı daha çok seviyorum. YouTuber'lar bu hareketi kullanmaya başladılar. Ben de çok seviyorum.
Ben çok fazla kaldırmıyorum. Benimki sadece e, kaş taramak oluyor aslında biraz. Ama bunu herkese yapmasını öneririm. Kaşlarınızı taramanız e, yüzünüzdeki yüzünüzü tamamen değiştirebilir, kaşınızı boyamanızı değiştirebilir.
Kaş şeklinizi değiştirebilir. Buna dikkat ederseniz gerçekten makyajınız daha güzel ve daha canlı duracaktır.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar fondöten çalışmasına başlayabilirim. İlk önce bende iki tane fondöten var. Onu söylemek isterim. Biri sarı alt tonlu, biri pembe alt tonlu. Ben ikisini de e, bir arada kullanıyorum. İkisinden de azar azar sıkıyorum. Çünkü sadece pembe alt tonlu olsa yüzüm pespembe olur, boynum farklı olur. Bu yüzden ikisini de eşitlemek zorundayım. Hem sarı alt tonuyla hem de pembe alt tonuyla eşitliyorum yüzümü.
Şimdi arkadaşlar yüzümü Beauty Blender'la. Şimdi arkadaşlar yüzümü önce bir fondöten fırçasıyla yayıyorum. Yüzümdeki fondöteni. İlk önce fırçayla yapmanız daha doğru olacaktır. Onu söylemek isterim. Fondöten fırçanız varsa, yoksa da fırçanızı toplayabilirsiniz. Öncelikle dediğim gibi fırçayla yaymanızı öneririm. Daha sonra Beauty Blender'la çalışmanızı öneriyorum. Beauty Blender'a geçiyorum arkadaşlar. Bunun da fondötenin yüzüme sabitlenmesini sağlıyor.
Şimdi arkadaşlar açık tenlere uygun bir gözaltı kapatıcısı uyguluyorum. Gözümün altındaki morarmalara iyi geliyor gerçekten. Ve genellikle T bölgeme uyguluyorum ben.
Vücuda da canlılık katıyor, tekrardan ışıltı katıyor. Beauty Blender'la eşitliyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi vücudumdaki çoğu kızarık dindi.
Normalde benim fondötenle bile kapanmayan,
Bir yüzüm var zaten az çok anlamışsınızdır, anlamışsınızdır.
gördüğünüz gibi tüm suratıma sabitledim arkadaşlar fondöteni. Beauty Blender'la ilk önce e, fondöten fırçasıyla, daha sonra Beauty Blender'la.
Şimdi lip gloss kullanıyorum. Hem dudağa ferahlık veriyor, hem canlı gösteriyor. E, hem de e, ruju sürmeden önce altına güzel bir baz yapmış oluyoruz böylelikle.
Şimdi rimel sürüyoruz arkadaşlar. Rimel sürmenin de tabii ki teknikleri var. Özellikle son zamanlarda biz kadınlar olarak daha çeki, çekik yüz hatlarına sahip olmak istiyoruz ve gözlere sahip olmak istiyoruz. Bunun için de aslında rimelde bir teknik var.
Gözünüzü iki parmağınızla çekiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan yukarıya doğru hareket ettiriyorsunuz. Elinizle bu arada parmağınızla bu şekilde tuttuğunuz zaman rimeliniz gözünüzde daha çekik olmasını sağlıyor.
Arkadaşlar bu tarafımdaki göz rimelimi tamamladım.
Şöyle göstereyim.
Yine gözüme de başlarken tekrardan iki parmağımla çekiyorum. Böyle birkaç kat arkadaşlar, çok fazla değil. İsterseniz burada da bitirebilirsiniz.
Bu numarayı aldık. Bunu silip geliyorum.
Rimelim de bitti arkadaşlar. Şimdi sıra siyah göz kalemi sürmeye geldi.
Bunu zaten çoğunuz, çoğu kadın bilir. Bunun fazla bir tekniği yok. Gözünüzü çekiyorsunuz ve bu ince tabakadaki bölüme sürüyorsunuz. Çok basit.
Şimdi kontür paletimdeki kontürlerden deneyeceğim arkadaşlar. Kahverengilerden başlayacağım. Önce açık renklerden başlıyorum. Göz altıma süreceğim tekrardan. Çünkü göz altım istediğim gibi kapanmadı.
Şöyle göstereyim.
Açık renkli olanları göz altıma gelecek şekilde kullandım.
Arkadaşlar görüyorsunuz öncekinden daha parlak, daha e, beyaz ve canlı duruyor gözaltım. Şimdi buradan e, açık kahveyle başlayacağım. Ve yüzümün çene hizasında, elmacık kem kemiğin hizasında konturuma başlıyorum. Bu yüzümün daha da belirgin olmasını sağlayacak. Ve bunu alnıma da yapıyorum. Çene hizama da yapıyorum. Tabii ki yayıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bronzerımı da uyguladım. Ee, ve benim bir tane daha bronzerım var. Bu da pudra şeklinde. Diğerin, diğer e, paletimdeki gibi kremsi bir e, yapısı yok. Bunun normal toz şeklinde bir yapısı var. Bronzer'ı aldıktan sonra birazcık şöyle silkeliyoruz.
Ve yine çene kemiğinizin tam üstünde, çok fazla üstünde olmayacak şekilde. Çünkü burası allık bölgesi. Uyguluyoruz. Yine alnıma uyguluyoruz.
Arkadaşlar şimdi sıra far yapmaya geldi. Farda ben genellikle nude renkler kullanmayı seviyorum ya da açık kahverengi, koyu kahverengi renkler kullanmayı seviyorum. Onun dışında pembe, mor fazla kullanmıyorum. Zaten burada düşen bir en açık kahverengi rengim var. O düştü maalesef. Yine far yapmaya başlamadan önce paletimdeki en açık renkten almak istiyorum biraz. Kullanmak istiyorum.
Sarı alt tonlu bir renk. Birazcık kaşımın üstüne kullanıyorum. Ki e, farım belli olsun. Biraz daha kullanıyorum. Şimdi yayıyorum.
Far paletimden birazcık koyu olan kahveyi alıyorum. Bunu tam e, göz bebeğimin hemen üstüne, şuradaki çizgiyi biliyorsunuz. Bu çizgiyi kullanıyorum. Çünkü e, farımı daha çok keskin belli ediyor.
Gördüğünüz gibi belli zaten. Gördüğünüz gibi kameradan da belli oluyor bu tarafa bu tarafa farkı. Diğer gözümle devam ediyorum arkadaşlar.
Koyu olan farlarımı tam buraya kullandım. Kaşımın altın tam altına değil, gözümün de tam üstüne değil, tam çizgide kullandım. Biraz daha açık kahverengini alıyorum.
Bunu tam gözümün üstüne kullanıyorum.
Far çalışmam bitti arkadaşlar. Şu anda böyle gözüküyor. Ee, sıra kaş, kaşlarımı boyamaya geldi. Ben kısmını sevdiğimi söyledim ve e, iki kaşın gerçekten bütün yüzü değiştirdiğini söylemiştim zaten az önce. Ee, kaşlarımızı boyarken ilk önce ön tarafların içini dolduruyoruz. Çok fazla olmamak şartıyla. Daha sonra tam kaşımızın bitiş noktasına kavisli ise veya düz, düz bir kaşa sahipseniz ona göre şeklini bozmadan, kaşın dışına çıkmadan kaşımızı boyuyoruz.
Ve ucundaki e, fırçayı kullanıyoruz. Fırçayla da bunu sabitliyoruz.
Highlighter kullanmayı çok seviyorum ve gerçekten herkesin kullanmasını şiddetle öneriyorum. Ben genelde highlighter'ı tüm yüzüme uyguladığım için gördüğünüz gibi burada çok fazla bir şey kalmadı. Ama tabii ki de işime yarar. İşime yarayacak kadar daha var. Benim için çok, sizin için hiçbir şey olabilir. Ee, kullanıyorum. Bunu genellikle T bölgesine kullanıyorum. Çenemin üst hizasına kullanıyorum. Bronzer sürdüğümün hemen üst tarafına, elmacık kemiğimin üst tarafına kullanıyorum. Parlaması için, yüzümün biraz daha canlı görünmesi için.
Buralara kullanıyorum. Burnumun üstüne, dudağımın üstüne, çeneme kullanıyorum. Kaşlarımın altına kullanıyorum. E, kaşımın üstüne kullanıyorum. Ve en sonunda parmağımla biraz parlak olanından alıyorum. Göz pınarlarıma sürüyorum. Göz pınarlarımın iç kısmına sürüyorum. Bu gözde daha fresh bir, e, gözü daha, bu gözün daha fresh olmasını sağlıyor.
Bak arkadaşlar, sıra ruja geldi. Bu e, makyajın altında ben genellikle makyajlarımın altına hep e, sade bir ruj kullanmayı seçiyorum. Çünkü abartıyı sevmiyorum. Her zaman e, söylüyorum. Kesinlikle makyaj abartılmamalı. E, bu yüzden de ben de şöyle rengini göstermek istiyorum sadece size. Şöyle bir rengi var. Nude bir renk yine. Bunu kullanacağım. Önce üst dudağımla başlıyorum.
Evet arkadaşlar, benim günlük dışarı çıkarken her zaman fix yaptığım makyajım bu. Yani, e, her zaman demeyelim, genellikle üşenmediğim zamanlar yaptığım makyajım bu. Umarım, e, tekniklerimle sizi bilgilendirmişimdir. Aile oluruz. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Hepinize büyüklerime saygılar, küçüklerime sevgiler. Herkese çok öpüyorum buradan. Herkes kendine dikkat etsin arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.